Merhabalar. Evet, Grindelwald'a geldim. Diyeceksiniz ki Interlaken ne oldu? <laughs> Orada paraşütle atlıyorlardı. Yani resimler, videolar çektim. Ama burası son nokta. Yani benim gideceğim son nokta <laughs> yer değil ama bugüne kadar gördüklerim içinde son nokta. Şimdi siz karar vereceksiniz. Evet, yani geçen cumadan beri yollardayım. Strasbourg çok güzeldi. Colmar çok güzeldi. Gezdiğim her yer çok güzeldi. Ama bana derseniz ki hani ben bir Avrupa'da bir yere gitmek istiyorum. Nereye gideyim? Direkt şöyle söylerim. Yani ben bugün olsa yine aynı turu yapardım. Çünkü görmek istediğim yerlerde. Ama şöyle söyleyeyim. Bern'e direkt uçakla gidin. Bern'den gölün kenarından, otobandan değil. Ben yanlışlıkla dedim ki, ay dedim ben buradan gitmek <laughs> istiyorum dedim. Otobandan çıktım. İyi ki de çıkmışım. Muazzam yerler. Hem resim hem video var. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Interlaken'a geldik. Oradan Grindelwald'a geldik ama Grindelwald yok böyle bir şey. <laughs> Biraz sonra göstereceğim. Yani belki de ben bir boğa burcu olarak dağlara aşığım. Yani normalde benim gördüğüm işte en yüksek dağlar zaten Antalya'daki Bey Dağları. Normalde ben Kemer'de denize girdiğim zaman herkes böyle denize doğru bakar ya, ben denize girip deniz yatağının üstünde dağlara bakarım. <laughs> Öyle bir şey var yani. Gerçekten dağlar beni çok büyülüyor. Şimdi size göstereceğim. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Ben tabii teleferiğe binmek. Melis bu arada paraşütle atlamaya kalktı. <laughs> Dedim hayır. Anneannesi dedi ki sen bizi öldürecek misin? <laughs> Bıraksak atlayacaktı yani. Ama tabii ki Interlaken'de paraşütle atlanıyordu. Neyse orayı bir geçiştirdik. Şimdi bu Grindelwald'a geldik. Çok güzel teleferikle dağların tepesine çıkılıyor. Bu sefer de onların ikisi istemediler. Ben çıkayım dedim. İşte ne bileyim tek başıma da çıkmadım. Hadi bakalım bari uzaktan nasılmış. Yani burası kayak merkezi belli ki. Her yerde kayak, yani oteller var. Ama bu otellerin çoğu şu anda kapalı. Ama şöyle söyleyeyim, yine olsa kesinlikle bu mevsimde gelirdim. Çünkü biliyorum ki karda kışta, bakar mısınız? Bir de içini gezdireceğim şimdi size.
Yani şöyle söyleyeyim, karda kışta burada üşümek var, <laughs> donmak var. Ne bileyim, arabayla geldik, araba kayabilir falan. O yüzden böyle daha keyifli olduğunu düşünüyorum ben. Yani kayak yapma niyetinde olmadığım için. Ama tabii ki kayak yapmak isteyenler de burayı seçebilirler. Evet, çarşısı çok güzel. Evler çok güzel. Kesinlikle mesela yeni yapılan evlerde bile bir bina yapıyorlar. Ondan sonra kesinlikle ahşap kaplamak zorunda. Yani o dağ evleri görüntüsünde. Kulaklığımı da takmamışım ama. Evet, şöyle. Burası çarşısı. Diyeceksiniz ki bunları Instagram'da da görüyoruz. Ama ne bileyim, böyle canlı canlı daha güzel değil mi? Evet. Asıl çıkmak istediğim daha şu karşıdakiydi. <laughs> Göstereceğim şimdi size. Evet, orada teleferik de var. Melis bana uysaydı çıkacaktım aslında. Ta şu dağın tepesine kadar teleferikle çıkılıyor. Hala dağda karlar var. İşte daha çok burası kayak merkezi gibi montlar, kayak kıyafetleri. Yani çarşı gezeceksiniz o şekilde. Ama biz tabii ki buranın ta tepelerine arabayla çıktık. Çok güzel manzaralar vardı. Yine söylüyorum, onların hepsini sizlerle paylaşacağım. <laughs> Canım ya Bercem. <laughs> Tatlı tatlı anlatıyor muyum? <laughs> Boğayım işte, sakin sakin. <laughs> Evet. Şöyle parklar falan. Bakar mısınız? Yani işte genelde evet, bu şimdi dağın tepesinde ağaç yok da o daha önce Cenevre'ye gittik. O arada gördüğümüz o yüksek dağların tepelerinde ağaçlar vardı. <laughs> Yani en dağın tepesinde, şimdi normalde kayı olur ya, burada ağaçlar vardı yani uzun uzun. Evet, bakar mısınız? Olay budur. Her yer dağ. Evet, yani burada tabii Airbnb evleri var. Bir sürü oteller var ama biz Luzern'e gideceğiz kalmak için. Benim kızım bu dağlık yerde kalmak istemedi. Bakalım Luzern'de ne bulacağız? En sevdiğim şey böyle çantayı alıp gezmekti. Şu anda o moddayız. Çantayı aldık, geziyoruz. <laughs> Nerede kalacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Ama şunu biliyorum ki Luzern çok güzelmiş. 2 günümüz de orada geçecek. Ondan sonra Zürih'e gideceğiz.
Şimdi şöyle biraz öbür tarafa da bakalım. Evet, güneş ne kadar müsaade ediyor bilmiyorum ama şu son noktada sizi şuradan göstereceğim. Ondan sonra bitmiştir. Aa evet, çok güzel bir noktasından göreceğiz şimdi. Tepelerden de çok güzel görünüyor da. Evet, bugün de ay akrepteymiş. <laughs> Bilgisayarım falan yok arkadaşlar ama yardımcım sağ olsun bana atıyor. Bu arada koç noktasında Ikarus var. Ya evet, bakın bugün ay akrepte ve koç noktasında Uranyen Prensip'te Ikarus var. Ikarus uçmayı anlatır arkadaşlar. <laughs> Ve ben aslında <laughs> gitmeliydim. Bakın şu ta uçtaki, şöyle bir de yakınlaştırayım. Şurada teleferik var. İşte aslında o teleferikte olmak istiyordum. Ay gidip uçsam mı ne yapsam? Düşünsenize beni koç noktasından tetikliyor. Tabii ki bu arada şimdi burada çok önemli astrolojik bir olay var. Ben yine astroloji konuşmadan yapamayacağım. Eğer benim koç noktamın kardinal ekseninde tehlikeli bir mesela bir kaza, ölüm bir şey görsek o zaman ben uçağa tam da bu koç noktası tetiklenirken teleferiye falan binmemem lazım. Fakat benim için öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. <laughs> O yüzden ben binebilirdim yani tam da tetikleniyorken. Ay düşünsenize şu dağların arkasına götürüyor sanırım o teleferik. Durun bakayım. Belli olmaz. Belki de binerim. Evet, bu arada gimbal'ı kullanmayı öğrendim nasıl? Yürürken de kullanabiliyorum. Değil mi? Evet, nazar değer mi diye düşünenler varsa değmez arkadaşlar. Çünkü bakar mısınız? Ayna. Benim Jewelry by Sönmez tarafından yapılan nazara karşı koruyan aynam var. Nazar boncuğum da üstünde. Arkasında da sayı sekansları var. Bir bakalım benim sayı sekansım ne? Bilin bakalım. 520. Yani nedir? Bolluk, bereket, para <laughs> demek değil mi? Gezmek için de lazım değil mi arkadaşlar? Evet, sizlere de bir yer. Jewelry by Sönmez. Kesinlikle tavsiye ederim. <laughs> Yani ben inanıyorum inanana. Evet, biraz da şöyle şeyin içine de bakalım, sonra kapatacağım.
Evet, buradan şöyle gidelim. Böyle bir atmosfer içindesiniz. Hoşça kalın. Diğer canlı yayında görüşmek üzere.